Evektor'un standındayız. Evektor'un Harmony modeli. Metal gövde bir uçak. Bizim e, eğitimlerde çokça tercih ettiğimiz, kullandığımız e, Comarch'ın Viper S D dördü veya e, Alton'un N G modeli gibi gördüğünüz üzere alüminyum gövdeden oluşan bir uçak, tamamen metal gövdeli bir uçak. E, bu uçağın kanat geç açıklığı dokuz nokta iki metre. dokuz metrelik bir kanat açıklığı var. E, cruise speed iki yüz on dört kilometre, stall speed ise yetmiş sekiz kilometre. Tabii ki maksimum take-off'umuz yine her zamanki gibi altı yüz kilogram olacak. Uçakta dokuz yüz on iki U L S motor var. Sizlerle kokpitini de şöyle paylaşayım. Oldukça güzel dizayn edilmiş bir kokpite sahip.